Bir süre sonra kafirlerin Uhud bölgesine yaklaştıkları haberi geldi. Peygamber Efendimiz müminleri topladı. Nasıl bir savaş yapalım? Savunma savaşı mı? Saldırı savaşı mı? Bedir'e katılmayanlar ve gençler özellikle, ey Allah'ın Resulü saldırı savaşı yapalım dediler. Bir kısım sahabe efendimiz ise savunma savaşı yapalım. Medine'nin kaleleri muhkemdir, koruyabiliriz dediler. Peygamber Efendimiz saldırı savaşı teklifini kabul etti. Evine çekildi. Bu sefer müminler arasında bir tartışma yaşandı. Savunma savaşı yapalım diyenler, saldırı savaşı yapalım diyenlere dediler ki, Allah'ın Resulü'nü çok incittiniz. Çok zor durumda bıraktınız. Neden böyle bir şey istediniz? Bunlar Peygamber Efendimiz'e geldiler. Peygamber Efendimiz atının üzerinde idi ve dediler ki biz vazgeçtik, savunma savaşı yapalım. Peygamber Efendimiz buyurdu ki bir peygamber zırhını giydikten sonra savaşmadan onu asla çıkarmaz. Ve birlikte Uhud'a doğru yola çıktılar. Münafık Abdullah bin Selül bin kişilik İslam topluluğunun üç yüz kişisini etkiledi. Muhammed bu sıcakta bizi perişan edecek, bizi telef edecek diyerek o topluluğu müminlerden ayırdı. Müminler yedi yüz kişi kaldılar. Kafirler ise üç bin kişilerdi. Peygamber Efendimiz Hazreti Abdullah başkanlığındaki elli kişilik okçu birliğine dedi ki, cesedimizi akbabaların parçaladığını görseniz bile buradan ayrılmayın. Ve gerçekten Okçular Tepesi'nde güzel işler yaptılar. Kafirler de daha önce birebir savaştaki hezimetlerini gördükleri için Peygamber Efendimiz'e birebir savaşma teklifinde bulunmadılar. Çünkü Utbe, Velid ve Şeybe teke tek savaşta Bedir'de öldürülmüşlerdi. Ve gerçekten savaş müminlerin lehine gelişirken birden savaşın bittiğini sanan Bir kısım okçular yerlerine ayrıldılar. Hazreti Abdullah ne kadar yalvarıp yakardıysa da onlara sözünü dinletemedi. Ve Halid bin Velid Mekke'ye doğru yola çıkarken Okçular Tepesi'nin sahipsiz kaldığını gördü. Arkadan bir manevrayla saldırdı. O sırada Vahşi Hazreti Hamza'yı şehit etti. Ve Peygamber Efendimizin etrafında müminler etten bir duvar oluşturdular. Özellikle Hazreti Mus'ab bin Umeyr, Hazreti Üsame ve diğer sahabeler, özellikle Hazreti Übade'nin kahramanlığı çok mu- muhteşem. Peygamber Efendimizin yüzüne saplanan, koluna saplanan demir parçalarını dişleriyle çıkarabilecek kadar irade sahibi ve her çıkarışında da dişleri dökülecek kadar da acıya katlanabilen bir sahabe efendimiz idi. Ve o savaştan sonra maalesef Müslümanlar yetmiş şehit verdiler. Kafirlerin ölüleri on dört civarında idi. Yani Bedir'in tam tersi meydana gelmişti. Ebu Süfyan, Muhammed'i öldürdük mü, öldürdük mü diye seslendi. Hazreti Ömer dedi ki Allah'ın cezası. Hazreti Muhammed aramızdadır ve yaşıyor. Ebu Süfyan dedi ki Muhammed'e söyle ey Ömer, dün bugüne karşılıklıdır. Hazreti Ömer dedi ki hiç de öyle değil dedi. Bizim ölülerimiz cennette, sizin ölüleriniz cehennemdedir. Fakat Allah'ın bir lütfu olarak kıymetli arkadaşlar, Ebu Süfyan ve Halid bin Velid savunmasız kalan Medine'ye saldırmayı düşünemediler. Allah onlara unutturdu. Çünkü Müslüman savaşçılar yetmiş şehit vermişler. Allah'ın Resulü çepeçevre kuşatılmış, dağın eteklerinde bir avuç müminle iç içe ve ve onlar Medine'ye saldırmayı unuttular. Fakat Peygamber Efendimiz demoralize olmuş Medine Müslümanlarının moralini düzeltmek için evlerine çekilen ve her biri ağır yaralı olan yüz elli civarında Müslümanı tek tek yataklarından kaldırarak Cebrail haber verdi. Biz Mekke müşriklerini takip edeceğiz. Gerçekten Mekke müşrikleri arkalarına bir baktılar ki az önce yendiklerini sandıkları Allah'ın Resulü arkalarında ve onları takip etmekte.
Ve gerçekten de Uhud Savaşı zahiren Müslümanların yenilgisi gibi görünse de asıl zaferi kazanmış oldular ve Allah'a imanları kat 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 arttı. Çünkü onlar yenilginin kendi gafletlerinden ve bir takım ihmallerden kaynaklandığını gördüler. Çünkü Bedir'de yardım eden Allah Uhud'da da yardım etti. Ama Müslümanlar bazı stratejik hatalar içerisine girdiler.